Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Evet gençler, bugün dersimizde deneyler sırasında kullandığımız cam malzemeler nelerdir bunları öğreneceğiz. Bir de ayrıca güvenlik sembolleri nelerdir, deney yaparken hangi kurallara uymamız gerekiyor, bunların hepsini bugün dersimizde işleyeceğiz. Biz bir önceki dersimizde hatırlarsanız gençler şunları öğrenmiştik. Element ve bileşik kavramını öğrenmiştik. Oldukça önemli bir konuydu. Mutlaka bu konuyu da bir kez daha gözden geçirin. Ayrıca gençler ben size hız ve renkten ödev vermiştim. Umarım bu ödevlerinizi yapmışsınızdır ki yapmanız gerekiyor. Dersimizle ilgili P D F notları açıklamalar bölümünde mevcut. Mutlaka bunları da indirin. Bir de eğer destek olursanız çok mutlu oluruz. Eğer hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Evet gençler, şimdi başlığımız güvenliğimiz ve kimya. Sevgili gençler, biliyorsunuz kimya demek deney demek. Deney yapma sırasında bir takım kurallara uymamız gerekiyor. Nedir bu kurallar? Önce buradan başlayalım isterseniz. Bir kere deney sırasında mutlaka elimizde eldiven, önlük ve gözlüğün olması gerekiyor. Deney ortamında şaka yapılmaz. Deney ortamında yemek yenmez gençler. Kimyasal maddelerin tadına falan bakılmaz. Bunlar çok tehlikeli işlemlerdir. Deney ortamındaki en tehlikeli maddelerin başında asit ve bazlar gelir gençler. Mutlaka asit ve bazları birbirinden uzakta tutmak gerekir. Bunları aynı ortamda saklamak tehlikelidir. Çünkü asit ve baz tepkimeye girebilir. Tepkimeleri egzotermiktir. Dolayısıyla bu bizim için çok da iyi olmayan sonuçlar doğurabilir gençler. Asit ve baz su ile birleştirileceği zaman yine çok dikkatli olmak gerekiyor gençler. Kesinlikle asit veya bazın üzerine su eklemeyeceğiz. Çünkü bunların üzerine eğer su eklerseniz üzerinize su sıçrayabilir. Yani bir asit veya bazın üstüne su eklerseniz üstünüze su sıçrayabilir. Aynı kızgın bir yağ su eklemeye benzer. Bunun yerine tam tersini yapmanız gerekiyor. Önce, önce suyu koymanız gerekiyor. Suyun üzerine asit veya bazı eklemeniz gerekiyor gençler. Yani asit veya baza su eklenmez. Tam tersine suyun üzerine asit veya baz eklemeniz gerekiyor. Bunun dışında gençler kimyasal maddelerle işimiz bittikten sonra artan malzemeleri kesinlikle lavabolara dökmeyeceğiz. Lavaboya kimyasal madde dökülmez. Eğer elimizdeki cam malzeme kırıksa bunu kesinlikle kullanmayacağız gençler. Başımıza istenmeyen bir olay meydana geldiği zaman mutlaka öncelikle kimya dersinden sorumlu olan öğretmenimize bilgi vermemiz gerekiyor gençler. Bu şekilde yine birçok kural var ama belli başlı kurallarımız bunlar. Bunun dışında gençler deney e, nedir? Deney yapacağımız zaman deney malzemeleri üzerinde o deney malzemesinin tehlikesi hakkında bilgi veren semboller bulunmakta. İşte bugün dersimizde bu sembollerimizi işleyeceğiz. İlk sembolümüze başlayalım isterseniz. Bakın bir alev işareti var gördüğünüz üzere. Bu sembolün ismi yanıcı madde sembolü. Şimdi Kimlerin üzerinde bulunur? Isı, ışık veya ısı ile kolay alev alabilen malzemelerin üzerinde yanıcı madde sembolü bulunur gençler. Peki kimdir bu malzemeler? Kimler olabilir bu malzemeler? Mesela alkol olabilir, eter, tiner gibi genellikle organik ağırlıklı maddelerin üzerinde bulunur gençler. İkinci sembolümüz ise gördüğünüz üzere bakın burada bir O var. O'nun üzerinde bir alev var. Bu ise oksitleyici veya diğer ismiyle yakıcı madde sembolü. Kimin üzerinde bulunur? Tabii ki de aklımıza oksijenin gelmesi gerekiyor. Mesela oksijen tüpleri üzerinde bu yakıcı madde sembolü bulunur gençler. Üçüncü sembolümüz ise kuru bir ağaç ve bir balık bulunmakta. Bu da gençler çevreye zararlı madde sembolü. Çevreye zararlı madde sembolü ise özellikle temizlik malzemeleri, temizlik malzemeleri üzerinde bulunur gençler. Dördüncü sembolümüzün ismi ise patlayıcı. Patlayıcı madde sembolü. Bu da ısı, ışık veya darbe etkisiyle kolay patlayabilen malzemelerin üzerinde bulunur. Nedir mesela bunlar? T N T gibi, değil mi? Trinitrotoluen bunun açılımı. Bunun üzerinde bulunur. Beşinci maddemizin sembolü ise bu ise korozif. Korozif demek gençler, diğer ismiyle aşındırıcı. Böyle de yazabilirler. Korozif ve aşındırıcı madde sembolü. Bu da gençler kimin üzerinde bulunur? Kuvvetli asit veya kuvvetli bazların üzerinde bulunur. Mesela tuz ruhu, zaç yağı gibi kuvvetli olan maddelerin üzerinde bulunur. Diğer sembolümüz ise gençler bu ise zehirli. Zehirli diğer ismiyle toksik madde üzerinde bulunur. Ne demek zehirli bir madde? Yani az bir miktar alsanız bile sizi öldürebilecek malzemelerin üzerinde bulunur. Mesela örnek verirsek civa. Civa biliyorsun çok zehirli bir maddedir. Siyanür, hidrojen sülfür, H iki S. Bunlar, bunlar gibi maddelerin üzerinde bulunur gençler. Diğer sembolümüz ise bu ise bu ise tahriş edici. Tahriş edici maddelerin üzerinde bulunur. Kimdir tahriş eden maddeler? Alkol olabilir mesela, alkol olabilir. Zayıf asit bazlar olabilir. Mürekkep olabilir. Bunların üzerinde bulunur gençler. Ve son sembolümüz ise radyoaktif. Radyoaktif madde sembolü. Bu da gençler ışıma yapan bazı maddelerin üzerinde bulunur. Mesela uranyum gibi maddelerin üzerinde bu radyoaktif madde sembolü bulunur. Zaten hastaneye gittiğiniz zaman da gençler bu sembolden görmüşsünüzdür.
Mesela M R cihazının üzerinde bu sembolden bulunur. Bu insandaki kodlara, D N A kodlarına zarar veren bir e, oldukça tehlikeli bir sembol gençler. Tamam mı? Bu şekilde bunları bilmemiz gerekiyor gençler. Şimdi sıra geldi kimyasal maddelerin insan sağlığı ve çevreye etkisi. Gençler, kimyasal maddelerin her zaman zararı yoktur. Yani yararlı kimyasallarımız da var, zararlı kimyasallarımız da var. Peki kimdir bunlar? Yararlı kimyasallarımız ağırlıklı olarak alkali metaller. Kim mesela bunlar? Sodyum, potasyum, kalsiyum, magnezyum. Bakın sodyum ile potasyum bir A grubunda alkali metal, kalsiyum ile magnezyum ise iki A grubunda bulunan toprak alkali metal. Bunun dışında elementler tablosunda B grubunda bulunan demir, bir de su bileşiği. Bunlar insan ve çevre sağlığı için faydalı maddelerdir. Sodyum ve potasyum bir ikisi, bu ikisi kandaki yoğunluğu ve elektrolitik dengeyi sağlar. Toprakta ise sudaki iyon dengesini sağlar gençler. Bunların belli bir seviyede olması lazım. Mesela sodyum miktarı fazla olursa gençler tansiyon hastalığı da oluşturabilir bu şekilde. Demir ve kalsiyum, daha doğrusu kalsiyum ve magnezyuma bakın ilk başta. Kalsiyum ve magnezyum deyince aklımıza kemik ve diş sağlığının gelmesi lazım. Kemik ve dişin yapısında kalsiyum ve magnezyum bolca miktarda bulunur. Magnezyum eksikliğinde dişler, dişler erken çürümeye başlar. Kalsiyum eksikliğinde ise kemik erimesi ortaya çıkar gençler. Başka demir, demir gençler, demir kandaki hemoglobinin yapısında bulunur. Hemoglobin biliyorsunuz, hemoglobin kanda, kanda oksijen gezdiren bir moleküldür gençler. Eğer demiri az alırsanız, ki demir kırmızı ette çok bulunmakta, az alırsanız hemoglobin, e, hemoglobin oksijen bağlayamaz. Bunun sonucunda işte kansızlık adını verdiğimiz, ne bileyim sürekli uyku durumu, ondan sonra ne bileyim uyuşukluk gibi hisler oluşmaya başlar. O yüzden demir önemlidir. Ve son olarak su. Zaten suyu biliyorsunuz gençler. Evrende e, mesela canlı araştırdığımız zaman ilk baktığımız şey su. Su hem insan vücudu, hem toprak, hem bitkiler için oldukça faydalı bir maddedir. Bunlar yararlı olan kimyasallar. Şimdi gelelim zararlı kimyasallara. Zararlı deyince aklımıza ilk başta ağır metallerin gelmesi gerekiyor. Bunlar kurşun ve civa. Bunlar ikisi ağır metaldir. Bunların en büyük zararları sinir sistemine çok ciddi etki eder. Aşırı miktarda alırsanız felç bile, yani felç veya ölümlere kadar nedir? Sebep olabilir gençler. Klor deyince aklımıza su arıtımı gelmesi lazım. Su arıtımında klor kullanılır. Bakterileri öldürmek için kullanılır ama aşırı miktarda almak zehirleyici etkiye yol açabilir gençler. Karbondioksit görünce aklımıza sera gazı gelmesi lazım. Sera gazı. Bu da küresel ısınmaya neden olur gençler.
Küresel ısınmanın sebebi karbondioksit gazının nedir? Dünyada yerkürede fazlaca birikmesidir. Karbon monoksit görünce aklımıza soba zehirlenmesi. Soba zehirlenmesi gelmesi lazım. Karbon monoksit kömür, odun tam verimde yanmadığı zaman, düşük verimde yandığı zaman açığa çıkan bir gazdır. O da yine aynı şekilde zehirleyicidir. Azot dioksit, kükürt dioksit, karbondioksit, bu üçünü gördüğümüz zaman yine aynı zamanda aklımıza asit yağmurlarının gelmesi gerekiyor. Biliyorsunuz asit yağmurları pH değerli dörde kadar inebilen yağmur türüdür. Özellikle sanayinin çok fazla geliştiği yerlerde asit yağmurları gözükür. Topraktaki pH'i etkiler, binalara zarar verir. İnsanlarda kanser vakalarının, cilt kanseri nedir? Vakaların artmasına sebep olabilir gençler bu şekilde. Şimdi sıra geldi gençler. Evet, deney yaparken hangi deney malzemelerini kullanmamız gerekiyor? Bunlara bakalım. İlk deney malzememizin ismi tabii ki de beher veya beher glass. Ne işe yarar? Beher, beher glass e, karışım, karışım hazırlamak için ve karışımı ısıtmak için kullandığımız cam bir malzemedir. Bu cam malzemelerin hepsi sıcaklığa karşı oldukça sağlamdır. Darbelere karşı çok sağlam değildir. Yani düştüğü zaman kırılır ama sıcaklığa karşı oldukça dirençlidir. O yüzden biz bunlara termal cam malzemelerde deriz gençler. Bu beher çözelti ısıtmaya ve çözelti hazırlamaya yarayan bir cam malzeme. İkinci cam malzememizin ismi ise dereceli silindir. Silindir veya mezür diyoruz gençler. Bu ise sıvıların hacmini ölçmek için kullanılan on milimlik, elli mililitrelik, yüz mililitrelik gibi farklı türleri olan bir malzeme. Diğer, diğeri ise pipet. Bunun ismi ise pipet. Peki bu ne işe yarar? Bu da sıvıların hacmini hassas ölçmek için kullanılır. Bakın üzerinde hacimsel çizgiler var böyle. Eğer hassas bir ölçüm yapmak istiyorsak sıvının hacminde pipet kullanmanız gerekiyor. Mesela diyelim ki bana üç mililitre su lazım. Şimdi üç mililitre su üç damlaya eşittir. üç damlanın hacmi de mezürle ölçülemez. Çünkü çok daha büyük bir kap olduğu için ölçemezsin. O yüzden üç damla sıvının hacmini pipetle hassas bir şekilde ölçebiliriz. Diğer malzememizin ismi ise şekli koniye benziyor gördüğünüz gibi. Bunun ismi ise Erlenmeyer. Veya sadece Erlen de adı verilebiliyor. Hatta Erlenmeyer ve bunun ismi de büret. Bu ikisini beraber anlatacağım. Büret ise bir cam boru, altında musluğu var gördüğünüz gibi. Erlenmeyer ve büret ikisi beraber gençler titrasyon deneylerinde kullanılır. Titrasyon.
Nedir titrasyon hatırlayalım. Asit ve bazların karıştırıldığı deneylere gençler biz titrasyon deneyleri adını vermiştik. Nasıl yapıyorduk? İşte Erlenmeyer, bu Erlenmeyer'e bunun üzerine şöyle gösterirsem eğer büreti bu şekilde bağlıyordunuz. Musluğu açıyordunuz ve Erlenmeyer'in içerisinde ne yapıyorduk gençler? Asitle bazı birbiriyle tabii ki de karıştırıyorduk. Bu şekilde gençler. Başka? Bunun dışında ayırma hunimiz var. Bakın şekli böyle şu şekilde ama şu alt tarafında biraz düzgün çizeyim. Şöyle ama altında şöyle musluğu var. Bunun ismi ayırma hunisi. Ayırma hunisi. Ne işe yarar ayırma hunisi? Mesela elimizde zeytinyağlı ve su var. İçerisine koyuyorsunuz, musluğu açıyorsunuz. Su akıyor. Zeytinyağı akmaya başladığı an musluğu kapatıyorsunuz ve bu şekilde su ve zeytinyağını, yani heterojen sıvı sıvı karışımları ayırmak için kullanılan bir cam malzeme. Diğerinin ismi ise, bunun ismi ise bildiğimiz huni gençler. Huni ise geniş bir kaptan dar bir kabın içerisine sıvı aktarmak için kullandığımız cam bir malzeme. Bu ise deney tüpü. Deney tüpü yine örnekler almak için veya bir örneği ısıtmak için kullandığımız cam bir malzeme. Cam balon bunun ismi. Cam balon ise yine çözeltileri ısıtmak için kullandığımız, özellikle gençler, özellikle destilasyon, yani mesela tuzlu suyu ayrıştırmak istiyorum. Onun oradaki karışımı ısıtmak için kullandığım cam bir malzeme. Hatırlayın o nasıl yapılıyordu? Cam balonun üzerine şöyle soğutucu adını verdiğimiz bir tane cam bir malzeme bu şekilde bağlanıyordu. Buradan ısıyı veriyordunuz. Su buharlaşıp şunun içerisinde su, burada geriye tuz kalıyordu hatırlarsanız. Bu şekilde yapıyorduk. Ve son cam malzememizin ismi ise balon joje. Bakın balon jojeyi görüyorsunuz. Cam balona benziyor ama şu ağız kısmı şurası daha uzun gördüğünüz gibi. Balon e, bu malzememiz ise gençler ne işe yarıyor? Çözelti hazırlamaya yarıyor. Çözeltiyi hazırlamaya, çözeltiyi saklamak için kullandığımız, üzerinde kapağı da olan, bakın kapağı da var görüyorsunuz. Kapağı, kendi kapağı olan bir cam malzeme. Evet sevgili gençler, cam malzemelerimiz böyleydi. Ve bu şekilde gençler biz sizle beraber birinci ünitemiz olan kimya bilimi ünitesini bitirmiş olduk. Şimdi sıra geldi bununla ilgili size ödev vermeye. Evet, ödevimizde ben bu sene Hız ve Renk kitabını tercih ettim. Çünkü oldukça güzel bir kitap hazırlanmış. Beğendim yani. O yüzden ödevimizi buradan vereceğiz. Şimdi şunları ben ödev vermiştim gençler. Bakın ödeviniz şurası.
Evet, simyayı hatırlarsanız işlemiştik. Ondan sonra devam etmiştik. Sembolik dile ödev vermiştim. Bunları yapmanız gerekiyordu. Evet, ödeviniz buradan başlıyor gençler. Kimya uygulamalarında iş sağlığı ve güvenliği. Yani sayfa yirmi birden başlıyorsunuz gençler. yirmi birden bakın sayfa yirmi bir bununla ilgili. Sonra kimya bilimiyle ilgili karma testlerimiz var. Bunları mutlaka yapıyorsunuz. Yani birinci üniteyi bitirmeniz gerekiyor. Bu karma testleri yapıyorsunuz ta ki sayfa yirmi sekize kadar. Yani birinci üniteyi tamamen bitirmeniz gerekiyor artık. Çünkü konumuz burada bitti. Diğer dersimizde ise tabii ki de atom ve yapısına geçeceğiz. O da oldukça önemli ders. Mutlaka ödevlerinizi yapın gençler. Diğer dersimizde görüşürüz. Hepinize iyi günler.